Günaydın, iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler. Bu videoyu ne zaman açarsanız o zaman geçerlidir. Tatlım sen kolektiftir. Sakın bağımlılık çalıştırma ee, <clears throat> kağıtlara. Kağıtlar sizi ayırmadı, kağıtlar sizi geri getirmez. Lütfen ipuçlarına odaklanın. Neler yapmanız gerekiyor? Ee, neredesiniz? Hangi probleminiz var? Bunları kendinize odaklanın ve kendinizi düşünün. Şimdi size ne demek isterdi kartlar? Hemen başlıyorum. Evet, evet, evet. Ne yapmak istiyorsun tatlım? Ne yapmak istiyorsun? Bak, evet, evet, evet çıktı. Ne yapmak istiyorsun? Bakalım. İstiyorsun veyahut da aklından geçiyor, kalbinden geçiyor ama bir türlü başaramıyorsun. Ee, birisine evet demek istiyorsun. Ee, kötü bir dönem geçirmişsindir, yeni birisini tanımışsındır. Ona evet demek istiyorsundur. Yeni bir işe girmek istiyorsundur. Artık kendinize göre alın. Okay? Kolektif açılımdır. Özel açılım değil arkadaşlar. Özel açılım değil. Özel kişiye özeldir. Bu herkese uymayabilir. Sana uyar tatlım, diğerine uymaz mesela. <clears throat> O sebepten bazen yorumlarda hızlı hızlı giderken e, fark ediyorum. Bana uymuyor. Ben çıktım. İşte şöyle böyle. Arkadaşlar <laughs> size uymuyorsa hemen terk edin bu videoyu. Okay? Benim hiç gocunacağım bir şey yok yani. Okay. So, neye evet diyorsun? Evet tatlım, bir yol almak istiyorsun. Bir şeye karar vermişsin ve bu yola gitmek istiyorsun. Kararının arkasında e, durmanı söylüyor. Uzun zamandır bunu düşünüyordun zaten. E, çok zaman olmuş yani. Zaman farkı herkese değişik olabilir. Bana bir ay çok uzun gelebilir. Sana altı ay çok kısa gelebilir. Zaman farkı kişiye özeldir. Kişi nasıl algılarsa onu öyle algılar. Tamam mı? <clears throat> Çalışmak, bir şeye katılmak, bir şeye harekete geçmek, bir şey için çaba vermek, çaba göstermek. Evet arkadaşım, şanslısın. Tatlım bak, şanslısın. Neye karar verdiysen, neye evet diyorsan. Yani kartların önerisi size evet, evet, evet. Hangi şeye karar verdiysen ver, oraya odaklan, harekete geç, çabala, çaba göster. Bu senin için, kendin için olabilir. İş için olabilir.
Eğer ki işinizde iyi gitmiyorsa e, farklı bir yöntem e, ya farklı bir yöntem denemek istiyorsunuzdur. O da <clears throat> e, size iyi yol gösteriyor. Okay? Ee, sizleri seviyorum. <laughs> Görüşürüz tatlılar.